Şereflendiren Sayın Genel Başkanımızı saygıyla selamlıyor. Gündemi değerlendirmek üzere kürsüye davet ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Sayın Genel Başkanım, genel kurula hitaba başlamadan önce her geçen gün büyümeye devam eden Cesurlar Hareketi'ne katılmak üzere aramızda bulunan çok değerli konuklarımız, Merkez Ana Parti eski Genel Başkan Yardımcısı Servet İdil,
Ne illet ne de zillet, haddini bil adı millet. Vakit gedilecek sözümüz, bu devran böyle gitmez, başaracak gücümüz. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak ne? Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.